Sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası. Kimi dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu, sanki Dambil Zeryan öptüğümün oğlu, cüzdanı kaba diye seviliyor turşu. Yediği hep aynı hamburger patatesi, araba lazım Florya'da galerisi, babası mühendis oğlu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'lerde deyip geceye akar. Aga Timuçin'i Berki, Berke canı Mert'i, her biri tek tek taktik yok bam bam. Havalı arabalar yatlar yazlıklar, modayı takip edip manken gibi kasılanlar, garsona bahşiş üstü kalsınlar. Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişantaşı Ortaköy Bebek Beşiktaş, yanıyor geceleri manitalar hep taş. Taksim Maçka Nispetiye Fulya, topçusu popçusu kodomanı burada. Bu nasıl bir dava, her şey para ama yaramıyor garibana, yok öyle dünya düşünce dara. Kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga her şey bir rüya.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?